İlk kamyonunu yüz on yıl önce üreten MAN, dünyada birçok ilki geliştirir. Şirket, konforlu, yakıt tasarrufu, yüksek teknoloji sunan ve defalarca yılın tırı seçilen modellerle sektörde öncü olmayı nasıl başardı? MAN'ın hikayesi başlıyor. MAN şirketi bin dokuz yüz sekiz yılında birçok köklü Alman firmasının birleşmesiyle kurulur. MAN'dan önce bu şirketler şu teknolojileri geliştirmişti. bin yedi yüz elli sekiz yılında ilk çelik ergitme fırını, bin sekiz yüz kırk beşte ilk yüksek hızlı matbaa, bin sekiz yüz doksan yedi yılında gelecekte MAN mühendisi olacak Rudolf Diesel'in dünyanın ilk dizel motorunu üretmesi, bin sekiz yüz doksan sekizde Demiryolu Köprüsü, bin dokuz yüz yılında ise Wuppertal Asma Demiryolu inşaatı. Bu yeni teknolojileri geliştiren şirketler bin sekiz yüz doksan sekiz yılında Maschinenfabrik Augsburg Nürnberg adı altında birleşir. Şirketin adının kısaltması ise MAN olur. Birkaç yıl sonra yeni gelişmekte olan kamyon pazarında büyük potansiyel gören MAN, bin dokuz yüz on beş yılında otomobil ve kamyon üreten İsviçreli Saurer'in Almanya'daki şubesiyle birleşir. bin dokuz yüz on beş yılında şirket üç tonluk ilk kamyonunu üretir ve MAN Saurer adı altında pazara çıkarır. üç yıl sonra Saurer'le olan anlaşma bozulur ve şirket tek başına yola devam etmeye karar verir. Şirket bin dokuz yüz yirmi üç yılında dünyanın ilk dizel motorlu kamyonunu üretir. Bu devrim niteliğindeki motor benzinli motorlara göre yüzde elli yakıt tasarrufu sağlar. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında dünyanın ilk üç aksı kamyonu üretim bandından çıkar. altı tonluk araç ağır sınıf MAN kamyonlarının da öncüsü olur. Şirket kamyonlara olan yüksek talep nedeniyle bin dokuz yüz otuz yılında hareketli montaj hattı kurar ve üretim kapasitesini hızla arttırır. Ayrıca diğer yandan otobüs üretimine de devam edilir. Sektörde ilkleri gerçekleştirmeye devam eden şirket bin dokuz yüz otuz iki yılında dünyanın en güçlü dizel kamyonu olan yüz kırk beygirlik MAN S bir H altıyı pazara çıkarır. Ancak bin dokuz yüz otuzların başında dünyada yaşanılan ekonomik buhrandan MAN da büyük yara alır. Şirkette çalışan sayısı on dört binden yedi bine iner. bin dokuz yüz otuz altı yılında sekiz tonluk MAN F dört üretim bandından çıkar. İki yıl sonra traktör pazarına da giren şirket ilk dizel motorlu traktörünü üretir. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla MAN bütün üretim kapasitesini Nazi ordusu için askeri araçlar üretmek için kullanır.
Dizel motor üretimi yanında Alman Panther tank üretiminin yüzde kırkı MAN fabrikasında yapılır. Ayrıca binlerce askeri kamyon Nazi ordusuna teslim edilir. Bu nedenlerden dolayı savaşın sonlarına doğru fabrika Amerika ve İngiltere tarafından bombalanır ve neredeyse tamamen yıkılır. bin dokuz yüz kırk beş yılında şirket yıkılan fabrikayı inşa eder ve tekrar üretime başlar. Üretim bandından savaş öncesi tasarıma sahip model M K çıkar. bin dokuz yüz elli bir yılında pazara çıkarılan yüz seksen beygirlik MAN F sekiz kısa burunlu kamyon ve şık bir tasarıma sahip M K N otobüs, ekonomik olarak toparlanmaya çalışan Almanya için mucize niteliğinde olur. Şirketin üretmeye devam ettiği yakıt tasarruflu dizel traktörler tarımda makineleşmenin öncüsü olur. Yeni F sekiz serisi V sekiz motor şeklinden dolayı kısa bir buruna sahip olur ve bu tasarımıyla rakiplerinden ayrılır. Araç bin dokuz yüz elli dörtte Paris Motor Fuarı'nda gümüş madalya kazanır ve diğer üreticiler için model olur. Seri on dokuz yirmi iki tonluk kapasiteyle zamanının en güçlü serisi olur. Savaştan sonra hızlıca toparlanmayı başaran şirket bin dokuz yüz elli beş yılında Münih'te yeni ve daha büyük bir fabrikaya geçer. Aynı yıl MAN L serisi pazara çıkarılır. Farklı büyüklükteki MAN dört yüz, beş yüz ve altı yüz serisi üretilir. İki yıl sonra ise Bulldog tipli versiyonlar satışa çıkarılır. bin dokuz yüz altmış beş yılında on yıllık Münih fabrikasında yüz bininci kamyon üretim bandından çıkar. Hafif sınıf kamyon pazarını genişletmek isteyen şirket bin dokuz yüz altmış yedi yılında Fransız üretici Saviem araçlarının lisansını satın alır. Saviem'in tasarımına sahip geniş versiyon sunan yeni bir seri pazara çıkarılır. Şirket bin dokuz yüz altmış altı yılında Almanya dışındaki ilk fabrikasını İstanbul'da kurar. MAN'ın Türkiye'deki ilk faaliyetleri bin sekiz yüz yetmişli yıllarda Osmanlı İmparatorluğu'na yapılan tren ve vagon ihracatıydı. bin dokuz yüz on iki yılında Galata Köprüsü de MAN tarafından yenilenir. Başlangıçta Almanya'dan getirilen MAN kamyonları ülkemizde Ercanlar A Ş tarafından satıldı. bin dokuz yüz ellilerde MAN Türkiye pazarında yüzde yirmilik bir pazar payına sahipti. bin dokuz yüz altmışların başında ülkemizde ithalat kısıtlanınca Türkiye pazarındaki faaliyetlerin devam edilmesi için MAN ve Ercanlar A Ş ortaklığıyla İstanbul'da MAN Kamyon ve Otobüs Sanayi Anonim Şirketi kurulur. Almanya'dan ithal edilen parçalarla kamyon montajı yapılmaya başlanır. bin dokuz yüz altmış yedi yılında üretim bandından çıkan ilk kamyon MAN beş yüz yirmi H olur. Araç ülkemizde taşımacılığın gelişmesinde önemli bir yer edinir. Halk arasında kırmızı burunlu MAN olarak yayılan kamyon altmışlı ve yetmişli yıllara damgasını vurur. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında üretim bandından otobüsler de çıkmaya başlar.
bin dokuz yüz altmış yedi yılında Almanya'da F sekizin ikinci jenerasyon üretim bandından çıkar. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında şirket köklü bir tarihe sahip Alman kamyon ve otobüs üreticisi Büssing şirketini bünyesine katar. Büssing'in özel zemin altı motor teknolojisi MAN'a aktarılır. Bu sayede alçak şaseli MAN otobüsleri pazarda büyük fark yaratır. Ayrıca şirket, Büssing'in aslan logosunu bin dokuz yüz yetmiş ikiden itibaren kamyonların ön ızgarasında kullanmaya başlar. Şirket bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Saviem ile olan işbirliğine son verir ve hafif sınıf kamyonlar için kendine yeni bir partner aramaya başlar. Diğer bir önemli Alman üretici Magirus Deutz ilk defa pazara çıkardığı öne devrilebilir kabinli kamyonlarıyla hafif sınıf pazarında önemli bir atak yapmıştı. Bu sınıftaki rekabette güçlenmek isteyen MAN bin dokuz yüz yetmiş yedide Volkswagen ile işbirliği anlaşması imzalar. Dizel motor, şase ve ön aksın MAN tarafından, kabin, şanzıman ve arka aksın Volkswagen tarafından sağlanan altı dokuz ton aralığında geniş seçenek sunan yeni G serisi pazara çıkarılır. Araçlar iki şirketin de logosunu taşır. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında MAN on dokuz iki yüz seksen yılın tırı seçilir. Ancak Avrupalı rakipler çoktan yüksek tavanlı ve yataklı uzun yol araçlarını pazara çıkarmıştı. Bunu henüz yapamayan şirket zamanın gerisinde kalmaya başlar. yetmişlerin sonunda MAN kabin konforu için büyük bir atılım yapmaya karar verir ve F X doksan konsept aracı tanıtır. Yüksek konfor sunan konsept yeni geliştirilecek serilerde temel oluşturacaktı. bin dokuz yüz seksenlerin başında yeni ve çok daha modern bir serinin çalışmalarına başlanır. Uzun geliştirmelerden sonra bin dokuz yüz seksen altı yılında ağır sınıf F doksan serisi pazara çıkarılır. Bir yıl sonra ise Volkswagen'le ortak geliştirilen hafif sınıf G serisinin ikinci jenerasyonu MAN G doksan da üretim bandından çıkmaya başlar. Bir yıl sonra da orta sınıf M doksan serisi de satışa çıkarılır. Böylece şirket hafif, orta ve ağır sınıf kamyon araç ailesi kurar ve bu seriler MAN için yeni bir dönüm noktası olur. on sekiz kırk sekiz ton ve iki yüz yetmiş beş yüz beygir aralığında güç seçeneği sunan F doksan serisi, geniş, yüksek, konforlu kabini, yakıt tasarrufu, A B S, çekiş kontrol sistemi gibi teknolojik donanımlarıyla pazarda büyük bir etki yapar. Araç bin dokuz yüz seksen yedi yılında yılın tırı seçilir. Yeni seriler Güney Afrika, Amerika, Türkiye'de üretilir ve MAN uluslararası pazar payını büyük ölçüde genişletir. bin dokuz yüz doksan dört yılında yeni iki bin serisi pazara çıkarılır. Hafif sınıf seri L iki bin, iki yıl sonra orta sınıf seri M iki bin ve ağır sınıf F iki bin serisi üretim bandından çıkar. Şirket yeni milenyuma büyük teknolojik atılımlarla girer.
iki bin yılında yeni seri Technology Generation Type A, T G A kısaltmasıyla pazara çıkarılır. beş farklı kabin seçeneği sunulurken X X Large kabin Avrupa'nın en büyük kabini olur. Yeni seri üç yüz on beş yüz on beygir aralığında dört çarpı iki ve on çarpı dört aks seçenekleri olmak üzere yüzlerce farklı versiyon sunar. T G A on altı vitesli otomatik şanzıman, disk frenler, bilgisayar kontrollü sistemler, ergonomik ve konforlu kabinleriyle pazarda yeni bir dönem başlatır. Seri iki bin bir yılında yılın tırı seçilir. iki bin beş yılında yeni jenerasyon MAN T G L ve orta sınıf seri MAN T G M pazara çıkarılır. Onlarca versiyon ve en yeni teknolojileri sunan T G L serisi iki bin altı yılında yılın tırı seçilir. iki bin yedi yılında T G A serisi yerini iki yeni seri MAN T G X ve T G S'ye bırakır. altı yüz seksen beygire kadar güç sunan seri Avrupa'nın en güçlü serisi olur. Yeni tasarım sayesinde aerodinamik yüzde iki daha iyi hale gelirken gürültü seviyesi yüzde otuz düşer. Ön cam tasarımı çok daha iyi bir görüş açısı sağlar. Konfor ve yüksek teknoloji de eklenince MAN yeni seri ile yedinci kez yılın tırı ödülünü kazanır. Şirket iki bin altı yılında İsveçli Scania'yı satın almak için teklifte bulunur. Ancak Scania hisselerinin büyük kısmına sahip Volkswagen teklifi reddeder. iki bin on bir yılında Volkswagen MAN hisselerinin yüzde elli beşini satın alır. Volkswagen, Scania ve MAN'ı birleştirerek Avrupa'nın en büyük üreticisi yapmak istediğini açıklar. Ancak bu birleşme gerçekleşmez. Scania'da olduğu gibi MAN'ın hisseleri de Volkswagen'in bünyesinde bulunan Traton'a aktarılır. iki bin on iki yılında MAN T G serisi Euro altı emisyon standartlarına göre yenilenir. Şirket sektörde elektrikli araç dönüşümünü yakalamak için iki bin on sekiz yılında MAN E T G M'in tanıtımını yapar. Ayrıca kargo dağıtımı için tamamen elektrikli konsept model de görücüye çıkar. iki bin yirmi yılında MAN T G serisi tamamen yenilenir. Tasarım, yakıt tasarrufu, konfor ve teknolojisiyle etkileyen yeni T G X serisi yılın tırı seçilir.